Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 19 Ocak haftası Koç burçları ve yükselen koçları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili koçlar, yükselen burcu koç olan arkadaşlar, 19 Ocak haftasına başlarken Güneş Kova burcuna geçiyor. Bu etkiyle haftaya başlıyoruz. Sizin de 11. evinizde Güneş'in Kova burcuna geçmesi hayatınızda yenilikçi bir takım kararlar almanızı sağlayabilir. Çünkü Kova burcu özgürlük, alan tanımak, toplumsal farkındalık, kendi sınırlarını aşmak, kendini ifade etmek, uzun vadeli hedeflere odaklanmak, özellikle alternatif çözümlerin ön plana çıkmasını gösteriyor bize. Çünkü direkt böyle hani entelektüel bir bakış açısıyla, entelektüel bir yapıyla alakalıdır. Güneş burcunun Kova'ya geçmesi. Tabii geçer geçmez de 11. evinizde Plüto ile Güneş kavuşum yapıyor. Toplumsal gruplar, arkadaşlıklar, işte sosyal çevre, kolektif hedeflerle ilgili büyük değişim dönüşümleri anlatır bize. Bu etki zaten bir ay sürüyor. Kova burcunda özgürlük dedik, yenilik dedik, bağımsızlık dedik. Özellikle kişisel ve toplumsal düzeyde güçlü bir değişim süreci başlatır. Plüto burada derin güç, dönüşüm, işte gizli kalmış dinamikleri ortaya çıkartır özellikle. Bu kavuşum esnasında toplumsal hedeflerimize, arkadaşlıklarımıza, katılmış olduğumuz gruplara, buralarda daha belirgin bir şekilde değişim <clears throat> yapabilme arzusunun yoğun olduğunu gösteriyor. Tabii güneş kişisi özellikle işte güneşin orada olması ego ve kişisel ifadeyi simgeliyor bizlere. <clears throat> Kendi egonuzla alakalı ya da işte egoist kişilerle alakalı eski arkadaşlıklar ve grupları dönüştürmenin gerekliliğini hissedebilirsiniz veya daha yenilikçi, daha özgürleştirici gruplar ve topluluklar içerisinde yer alma isteği duyulabilir. Tabii burası 11. evdir. 10. ev kariyerden elde ettiğimiz gelirlerin de evi 11. ev oluyor. Burada daha idealist bir ilerici, özgürleştirici bir düşünce de ön plana çıkabilir. Hani biraz daha yenilikçi, biraz daha reformist projelerde daha güçlü liderlik pozisyonunu da beraberinde getiriyor sevgili koçlar. Sizin için güzel bir dönem diyebilirim aslına bakarsanız. Ve hemen ardından Venüs ile Satürn 12. evinizde kavuşum yapıyor. 12. ev etkileri yoğundur. 12. ev bizim orta plan, ön planda olmayan, görünür olmayan duygularımız, düşüncelerimiz, Kendimizden bile hani görmekten ya da kabul etmekten kaçtığımız konuları beraberinde getirebilir. Burası tabii 12. ev aynı zamanda şifalanma, iyileşme, işte gizlediğimiz, sakladığımız konular, bununla birlikte bilinçaltı, manevi arayışlar, kapalı alanlar, geçmişle ilgili konuları da verir. Venüs-Satürn kavuşumu özellikle kişiyi içsel bir yolculuğa çıkartabilir. Ciddi sorumluluk ve ilişkiler ve estetiğe dayalı bir takım yüzleşmeler meydana gelebilir. Bu kavuşum kişinin bilinçaltında geçmişteki ilişkileriyle ilgili yüzleşmesini sağlayabilir. Duygusal sorumluluklar, işte olgunlaşma veya kısıtlanma etkileri getirebilir. Engeller getirebilir. Yani bu engeller neden oluyor, niçin oluyor, sebebi nedir? Bizim bu olaya işte bakış açımız nedir? İlişkilerdeki tutumumuz, duygularımız, davranışlarımız, biraz da yalnız kalmak, içe çekilmek, daha böyle içsel değerlerini sorgulamak, ilişkilerini sorgulamaya yönlendirebilir sizi bu dönemde. Aşk ve ikili ilişkilerde duygusal sorumluluk, olgunlaşma, işte engellerin nerelerden kaynaklandığı, içe dönüklük, aynı zamanda manevi ve ruhsal anlamda da olgunlaşma, geçmişle yüzleşme, ilişkilerimizde ruhsal şifa arama veya dönüşüm süreci olarak da çalışabilir sevgili Koç burçları. Tabii bu süreç devam ederken Merkür de hem Satürn'e hem Venüs'e olumlu açı içerisinde. Hem Satürn'e hem de Venüs'e olumlu bir açısı var. Özellikle bu açılar altında <clears throat> Merkür Satürn arasında sekstil daha gerçekçi, daha ciddi düşünmek, kariyer, iş, meslek, statü alanında bir takım görüşmeler, toplantılar, işte iş ortaklarıyla alınan kararlar, ciddi kararlar, uzun vadeli kararlara götürebilir. İşte devletle ilgili, resmi dairelerle ilgili bir takım imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler varsa bunlar için uygun bir zaman dilimidir. 19, 20 ve 21'inde bu etkiler vardır. Bunları halletmek için uygun bir zaman odaklanma, imza, toplantılar, görüşme, işte başvurular için destekleyici bir açı. Venüs'ün de özellikle hani 60'lığı yeteneklerinizi pratik bir şekilde göstermek, anlatmak, öğretmek, sanatsal yeteneklere gitmek için uygun. İşte Merkür, Venüs olumlu, böyle diplomasi gerektiren konular için uygun. Agresif veya baskıcı bir iletişim tarzı ters tepebilir böyle süreçlerde. 21 Ocak'ta da Merkür ve Şiron arasında bir kare var. Merkür-Şiron karesine baktığımızda 1. ev ve 10. ev arasında. 10. ev kariyer hayatımız, meslek hayatımız, toplum önündeki statümüz, Özellikle dil yaralarını anlatılır. İşte kırıcı konuşmalar, ifadelerinizi doğru seçmeniz gerekebilir. Sonra pişman olacağınız konuşmalar yapmamak için dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Özellikle 21 Ocak günü bu etki yoğun olacak, yoğun hissedeceğiz. Yine 23 Ocak'ta Mars ile Uranüs arasında 60'lık bir açı var. Uranüs ikinci evinizde, para evinizde ve Boğa burcunda. <clears throat> Mars ise 4. evin içerisinde Yengeç burcunda, arada bir 60'lık açı oluşuyor. Özellikle irade, yeterlilik gerektiren konular, kararlılık gerektiren konular, yaratıcı çözümler üretmek, para konusunda, finans konusunda, mekan, ev algısı konusunda özellikle daha böyle kendinizi enerjik, daha üretken hissedebilirsiniz. Maddi manevi çözüm gerektiren konulara eğilebilirsiniz. Bir takım yeteneklerinizi veya eski bir iş yapıyorsanız veya geçmişten gelen gösterilmesi gereken planlar, projeler varsa büyük şans ve fırsat getirebilir. Çünkü ikinci evdeki Uranüs Boğa burcunda aniden birdenbire beklenmedik insanlarla karşılaşabilirsiniz. İşte fikirleriniz çok yoğun olabilir. İş ve sosyal bağlantı getirebilir özellikle. <clears throat> Yine 23 Ocak'ta Merkür ve Mars arasında bir karşıtlık oluşuyor. Bu karşıtlıklar genelde kişiyi hani böyle bir tarafı seçmek, bir tarafa doğru karar vermek, ev, aile, yuva konuları ve iş konuları anlamında hani size bir seçim yaptırmak isteyebilir. Biraz sivri dillilik, biraz kavgacı haller, bu bizde de olabilir. Karşımızda iletişim kurduğumuz kişilerle de karşılaşabiliriz. Tutumumuzu hani biraz daha davranışlarımızı, konuşmalarımızı kendimiz değerlendirip kendimiz hani buna engel olmamız gerekiyor. İstemeden kalp kırmak mümkün olabilir. İletişime dikkat etmek lazım. İşte tahrik edici, kırıcı, kışkırtıcı konuşmalardan, tavırlardan da uzak kalmakta fayda var. 24 Ocak'ta da Merkür ve Uranüs arasında güzel bir üçgen var. Yaratıcı bir enerji, ezber bozmak, ezber bozan günler diyoruz özellikle. Yazmak, üretmek, anlatmak, konuşmak, öğrenmek için çok güzel bir gün. Belki işte işinizle ilgili, web sitesiyle ilgili, sosyal medya ile ilgili bir şeyler yapmak istiyorsunuz. İşte görünür olmak, taze bir bakış açısı, önemli fikirler, işte sorunları çözmek için iyi bir açı. E-ticaret, yapay zeka, işte geleceğe yönelik yenilikler için de harika bir zaman dilimi olduğunu gösteriyor. Çünkü 2 ve 10. eviniz hem kariyer, hem iş, hem meslek, statü ve para kazançlarınızla ilgili daha hani görünür olabileceğiniz, ön planda olabileceğiniz bir takım yeni ve taze fikirleri işaret eder bize.
25 Ocak'ta ise Mars ve Venüs arasında bir üçgen var. Tabii ki bu hani 12. ev olduğu için ve 4. ev olduğu için daha ziyade iç dünyamızla alakalı konular ve gündemlere sürükleyebilir, götürebilir. Çünkü 12. ev konuları bayağı yoğun gözüküyor. Mars'ın Yengeç burcunda retro hareketi bir de 5. evinizde işte eylemleriniz, motivasyonunuz, pardon 4. evde ev, aile, yuva içerisindeki konular <clears throat> ve tabii ki 12. evdeki Venüs'le de 120 derecelik açı yapıyor. Venüs aşk, estetikle ilgilidir. İşte gizli duygusal süreçleri anlatır. Bilinçaltı arzularını, manevi bağları anlatır. Yine Mars da öyle 4. evde iç dünyamızla alakalı ihtiyaçlar, işte duygusal iyileşme, rahatlama süreçleri, özellikle işte duygusal iyileşme ve rahatlama beraberinde gelebilir. Geçmişteki kırgınlıklar ve duygusal engellerin şifalanması için size bir fırsat sunabilir. Bastırılmış duyguların yüzeye çıkartarak bunlarla yüzleşmek, korkulardan arınmak, duygularımızı keşfetmek, ilişkilerde deneyimler, hani geçmişteki deneyimleri tekrar bir gözden geçirmek isteyebiliriz. İşte yaratıcı ve manevi bir ifade getirebilir. İşte yaratıcılık özellikle sanatsal faaliyetlerle uğraşıyorsanız ve tabii ki maneviyatla alakalı manevi ve duygusal bağlarla ilgili süreçler, kendinizi belki sanat yönüyle sanatsal bir ifadeyi tercih edebilirsiniz. Ya da bu konularda derinleşme, sanat, yazı, müzik gibi yaratıcı alanlarda iç dünyanızın dışa vurumunu da gösterebilir. Mesela ben böyle açılarda şey derim, yani resim yapın, işte müzikle uğraşın gibi tavsiyelerde bulunurum. Tabii gizli aşklardır 12. ev, özellikle saklanmış, toplum önüne çıkmayan, çıkaramayacağınız ilişkileri anlatır. Gizli ilişkiler, işte aşkla ilgili bağlantılar, geçmişteki kişilerden tekrardan işte hani görüşme talepleri veya yüzleşmelere neden olabilir. Duygusal derinleşme, iç dünyanızda, ev, aile kökenlerinizle ilgili bir takım duygusal meselelerle yüzleşme olabilir. Duygusal denge arayışı içerisinde olabilirsiniz. Özellikle aile ve çocuklarla ilgili derin duygusal meseleleri daha fazla böyle huzurlu ve dengeye de getirebilir. Mars'ın Yengeç burcundaki pozisyonu özellikle ev, aile, yuva konularında şifalanma, işte aile bireyleri, erkek kardeşler ya da kız kardeşlerle arada bağlar varsa bu bağları iyileştirmek için de kullanabileceğiniz olumlu bir açı. Hafta geneline baktığımızda değerlendirecek olursak eğer, haftada gene yoğun etkiler var. <clears throat> Daha ziyade Mars'ın da 4. evde olması içsel duygulara yoğunlaşma, iç dünyamıza yoğunlaşma verecektir hafta genelinde. Retro olduğunu unutmayalım. Geçmişten gelen meseleler ön planda olacak diyebiliriz. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili Koç burçları.